Tiramisu tartın bir tabanını yapmak istiyorum. Benim böyle bir tabanı kolayca yerinden çıkan şöyle. Üstüne de hafif bir yağlı kağıt kestiğim ki yerinden çıkarmakta daha da kolay bir çözüm alayım diye uğraştığım bir tart kasem var. Size santimini de söyleyeyim. Aşağı yukarı 20 santim çapında. Öncelikle bir taban yapacağım. Taban yapmak için her zaman olduğu gibi en sevdiğim yulaflı bisküviden faydalanacağım. 250 gram kadar yulaflı bisküviyi direkt olarak parçalayıcının içerisine alıyorum. Her türlü tabanı kullanabilirsiniz bu arada. Yani ben yulaflıyı çok sevdiğim için yulaflıdan kullanıyorum ama veya ne bileyim başka, yani aklınıza gelen kepekli, yulaflı, sade, belki o böyle bol tereyağlı olan petibörlerden hepsi olabilir. Neden olmasın? Ama burada bugün biz yulaflıyla çalışıyoruz. Öncelikle burada parçalayıcımın üstünü kapattıktan hemen sonra ilk yapacağım şey yulaflı bisküvilerimi böyle tuzla buz haline getirecek kadar incecik çekmek. Tereyağı erittim. Yaklaşık 75 gram kadar tereyağı. Parçalayıcının şu haznesinden içeriye ekliyorum. Hatta şu tencerenin dibinde kalan bütün tereyağı en küçük lokmasına kadar da dahil edelim. Donduğu zaman daha iyi tutsun diye bir yemek kaşığı kadar bal. Ben genellikle bu tabanlara bal ekleme işini seviyorum. Çünkü dediğim gibi donduğunda hakikaten ve hakikaten acayip güzel bir şekilde tutuyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar balı da ekliyorum. Ekliyorum. İşlem tamam. Efendime söyleyeyim. Şimdi sırada bunların hepsini çekmek ve güzel bir taban haline getirmek var. Bu çekme işlemini aşağı yukarı bir 30-45 saniye kadar yapın. Tereyağı iyice her yere bulaşsın, bar iyice her yere bulaşsın. Birazcık da hafif soğumaya başlasın ki yavaş yavaş bir gövde haline gelsin. Tamamen bir kum kıvamında esas gövdeyi burada oluşturacağız. Ve yani istediğim sonuca yakınım. Asla ekstra sertleşmesi gibi bir umudum yok. Çünkü 250 gram bisküviye yaklaşık 75 gram tereyağı, bunu donduğu zaman bir arada tutar da şimdi böyle kum gibi bir kıvamda hafiften dağılır ama çok güzel bir gevreklik verecek. Bu hazırladığım, yaptığım hazırlığın üstüne direkt olarak bunu transfer ediyorum. Fazlaca kum gibi bir kıvamda. Sonra da bir yemek kaşığının tersiyle bunu buraya güzelce bastırarak yayıyorum. Az evvel söylediğim şey buydu. İyice burada bir araya gelmesine izin verirseniz tereyağı belli belirsiz baskın bir hale geliyor ve bunu aslına bakarsanız kolayca şekillenmesi için hazır bir hale getiriyor. Şimdi kaşığın tersini kullanarak bunu içeride eşit vaziyette yayıyorum ve hatta kenarına da şöyle bir parmak kalınlığında güzel bir çeper olsun diye uğraş sarf ediyorum.
Şu şekilde bir yaklaşık 10 dakika kadar buzdolabında beklesin bu arkadaşımız. Bunun içi de aynen tabanını hazırladığımız kolaylıkta. Az evvel burada tereyağı erittiğim bu minik tencerenin içerisinden devam edebilirim. Bunun içerisine yaklaşık 100 mililitre, yani o bir paket kremaların yarısı kadarını kullanmanızı isterim. Bu çok basit bir tarif ve eminim siz de bu tarifi çok rahatça ve kolayca yapacaksınız. Yani böyle aşırı zorlanacağınız tadda ve tarzda bir tarif değil. Burada 100 mililitre kremayı koydum. Hafiften eritiyorum. Sonra da krema eriyip çikolatayı eritme kıvamına gelene kadar da ısıtacağım. Çok kaynatmaya ve fokurdatmaya gerek yok. Sadece çikolatayı eritsin yeter. Şu iri parçaları birazcık daha açıyorum. İyice kremayı sıvı ve akışkan hale getiriyorum. Ondan sonra da iş tamam. Bu tarifin içerisinde iki farklı şekilde krema kullanacağız. Bir tanesini iyice eriteceğiz ve tıkırdatacağız. Kahveyi ve çikolatayı eritsin isteyeceğiz. İkincisi üstü için kullanacağız. Daha gövdeli, daha kalın isteyeceğiz. O arkadaş da dolapta duruyor. Kremanın doğru kullanımları farklı sonuçlarda farklı şekillere yol açar. Şimdi öncelikle kremayı burada hafiften erittim. Birazcık daha ısınmasını beklerken içerisine bir tatlı kaşığı kadar, çok da değil, daha doğrusu kahve tadını ne kadar sevdiğinizle alakalı, şu kadarcık granül kahve yeter. Bu bildiğiniz suda eriyen, sıcak suda eriyen hızlı hazır kahvelerden. Şimdi kahveyi koyunca zaten baskın bir kahve aroması böyle hop mis gibi ortalığı sarmış vaziyette ve kremanın içinde hemen hızlıca eridi ve rengini de baskın bir hale getirdi. Hafiften pıtır pıtır ediyor krema, yani ısınmış vaziyette. Çok da fazla kaynatmaya gerek yok. Direkt olarak ocaktan alıyorum ve hali hazırda sıcakken içerisine 150 gram kadar böyle bıçakla ince ince kıydığım bitter çikolatayı ekliyorum. Kullanacağınız çikolatanın kalitesi buradaki iç kahveli ganajın kalitesiyle eşdeğerdir. Ben güzel, kakao oranı yüksek ama hani çok da öyle zor bulunmayan, aşırı pahalı olmayan, standart hemen hemen her yerde bulabileceğiniz bir yüksek kakaolu bir çikolata kullanıyorum. Rengi de gördüğünüz gibi böyle nefis oluyor, koyu ve yoğun bir kıvamda. Şimdi bir spatula kullanarak öncelikle hiç iri çikolata topağı tanesi kalmayacak şekilde bunu böyle burada güzelce bir karıştırıyorum. İçeride hava kabarcığı kalmasın diye birkaç kere de vurdum, karıştırdım. Artık buzdolabındakiyle birleştirebiliriz. Buzdolabındaki arkadaşımız hızlıca, çok hızlıca hem de gövdeleniyor. İçerisine şu güzelliği almak için de şu anı bekliyor. Bakınız aynen böyle.
İşte budur. Şu ana kadar hem pratik hem kolay hem de çok lezzetli şekilde gidiyoruz. Gördüğünüz gibi üstündeki bir iki kere vuruyorum. Hava kabarcıklarını yerleştirdim iyice. Güzelce eşit vaziyette yerleştirdim. Birazcık daha dolaba alacağım. Çünkü bu arkadaşımızın birazcık donması, birazcık soğuması lazım. Asla süper katı bir kıvama gelmeyecektir. Ama yaklaşık bir 10-12 dakika içerisinde birazcık toplanacaktır, kendine gelecektir. Şimdi içindeki ganaj dedim size asla taş gibi olup donmaz ama gövdelenir. Bak gördünüz mü? Yani böyle hala hafif bir akışkanlık hissediyorsunuz ama komple böyle sıvı vaziyette dökülür şeklinde değil. Öncelikle yapacağım şey bunu daha da fazla soğumadan kenarındaki şu köşesinden bir kurtarmak. Çok donarsa kenarından kurtarmanız zor olacaktır ve ortaya çıkan görüntü işte budur. Şöyle aldım. Tezgahın üstünde duruyor. Bunun bir de kremasını hazırlayacağız. Bunun kreması için hem çok az bir mascarpone hem de bildiğiniz çiğ kremadan faydalanacağım. Burada 200 gram kadar krema var. Yani bir kutu kadar krema var. Zaten direkt kutudan çıkartıp içine sıktığımız için de böyle kutu şeklinde duruyor. Bunun içerisine bakınız hiç şeker vesaire bir şey eklemeyeceğim çünkü bütün lezzet burada. Bu sadece üstünü hafifleştirecek bir katman olacak. Öncelikle bu arkadaşı şurada şöyle güzelce bir çırpacağım. Kremanızın soğuk olması çok önemli. Sıcak krema çünkü hızlıca eriyecektir. Oysa ki soğuk krema kendi gövdesini çırpma esnasında muhafaza edecektir. Kremanın o çiğ tadını birazcık kırmak için azıcık içerisine mascarpone da ilave ediyorum. O da soğuk mascarpone. Labne de olur ama labneyi mümkün olduğu kadar süzdükten sonra koymanız lazım. Yani iyice süzmeniz lazım çünkü sulandırır labne bunu. İyice süzeceksiniz, süzeceksiniz, süzeceksiniz ve soğuk olacak. O yüzden labne kullanırsanız kendi gövdesinin çok yerinde olduğundan emin olmanızı öneririm size. Sonra hareketlendirdik kremamızı. Sonra testimizi yapacağız. Geleneksel 26. Uluslararası kremanın gövdelendiğini kanıtlama testidir bu. Şimdi bunu yeniden dolaba alayım. Çünkü bunun kendi bu var olan gövdesini koruması benim için çok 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 önemli. Hatta şu parçasını bile kullanabilirim. Şöyle kenarda dursun.
Efendime söyleyeyim, bunu üstüne sıkalım istiyorum. Yani böyle bir sıkma poşetiyle ve değişik bir uçla. O yüzden de şöyle bir şey yapacağım. Buradaki uç duy takımımdan şu güzel bir duy seçeceğim buna. Yani şöyle bu sefer de az kullandığım tarzda bir duy. Yani bakın şöyle ucu böyle ne diyeyim? Böyle iki tarafından sanki karga burun değil de penseyle basılmış gibi hafif de tırtıklı olan bir uç. Bu sefer de bunu kullanalım. Değişiklik olsun. Evet, sıkma poşetimiz. Duyumuz. Bunu burada çalışmak yerine kendi servis edeceğim standın üstünde çalışmak daha pratik olacak. O yüzden şöyle dikkatlice kaydırarak hop standın üstüne aldım. Altındakinden de kolayca kurtulduğumuzu gördünüz. Şimdi artık kremayla hafiften çalışmaya başlayabiliriz. Bu duy birazcık değişik ağızlı olduğu için tam böyle yüz yuvarlak girmiyor. O yüzden kremanıza güvenmeniz lazım. Önceden şunun ağzını keseceksiniz. İyice yerine güzelce oturtacaksınız. Ondan sonra da kremayı alıp üst süslemesini yapacaksınız. Bakınız ben şöyle bir şey yapmayı hayal ediyorum en azından. Çok böyle müthiş pastacılık teknikleri ve böyle acayip tatlıcı ve pastacı asla değilim. Hiç öyle bir iddiam yok ama sanki yapabilirizmiş gibi geliyor. Açıyorsunuz bunu böyle güzelce. Avucunuzun içinde geniş bir yuva oluşturuyorsunuz. Uç yerinde duruyor. Sonra kremanız gövdeli ya, rahatlıkla alıp böyle hop diye içerisine transfer ediyorsunuz. Buradaki püf noktalarından bir tanesi kremayı dolapta tutmak, ancak böyle bir kabın içerisinde karıştıracaksanız eğer o karıştırdığınız kabın içerisine alıp o karıştırdığınız kabın içerisinde iyice soğumasını beklemek. O zaman kap da soğumuş oluyor, krema da soğumuş oluyor ve bu gövdeyi çok rahat muhafaza ediyorsunuz. Arkasından şöyle güzel desenler vermeye çalışacaksınız. Vallahi hiç fena da değiliz. Şöyle güzel desenler, güzel desenler. Ondan sonra da tatlınızı direkt olarak servise hazır hale getireceksiniz. Şimdi bu gerçek bir tiramisu tabii ki değil ama böyle işin içerisine böyle değişik oyunlar katarak birazcık daha böyle farklı hale getirdiğiniz standart bir tiramisu'ya alternatif olacak şekilde bir tarif ve son parçasını da yaparsak işlem tamam.
Hiç fena gözükmüyor değil mi? Şuna baksanıza şöyle. Olayımız işte bu kadar. Son olarak da süslemek için üzerine hafif bir kakao gezdireceksiniz. Ondan sonra da işiniz tamam olacak. Çok fazla kakaoya ihtiyacınız yok. Sadece şöyle birazcık kakao. Vallahi bunu yabancı bir şef yapsa kalkar krallara layıkmış şekliyle servis eder. Siz de bu son birkaç küçük dokunuşu yaptıktan sonra direkt olarak servise geçebilirsiniz.